Merhabalar efendim, hoş geldiniz. Sizi tanıyabilir miyiz?
Zeynep Tosun.
Nereden geliyorsunuz?
Silivri'den.
Ne rahatsızlığınız vardı?
Şekerim vardı.
Ne kadar zamandır şeker hastasısınız?
Şekeri on beş senedir var şekerin hastalığım.
Peki şekere bağlı ne gibi şikayetleriniz oluyor?
Şekerden işte yangı varıdın, ondan fersüzlük varıdın, uykusuzluk varıdın. Ayaklarımı döşeğe yatağa koyamıyordum, dışarılarda şey diyordum. Canım daralıyordum, bunalıyordum böyle şekerden. Çok. Burnum kanıyordu.
Bitkisel ürünleri ne kadardır kullanıyorsunuz?
Bütün günleri işte bir buçuk ay oluyor.
Hangi üründen kullandınız?
Şeker de destek ürününden.
Peki şeker destek setinden sonra ne gibi faydalar gördünüz?
Her şey gördüm, her şey gördüm. Vücudum yekteleşti, sabahına kalkıp namaza kalkamıyordum. Aynı zopaymış gibi. Azelerim böyle. Şimdi kuş gibiyim, uykumu uyuyam. Uyku uyuyamıyordum. Kardı evin içlerinde deli gibi geziyordum böyle. Ağzım kuruyordu. Ya çok şeylerim vardı.
Şekeriniz kaçtan kaça düştü?
Şekerim beş yüzden düşe düşe işte yüz kırka düştü.
Kendinizi nasıl hissediyorsunuz?
Şimdi kuş gibiyim şükür olsun hamdolsun. Onun için geldim ben buraya.
Peki Doktor Ömer Coşkun'a neler söylemek istersiniz?
Coşkun'un çok Allah emrini uzun olsun. Sağlık versin, sıhhatlik versin. Çocuklarını çocuklarını başımızdan eksik etmesin.